Milletlerin istikbali aile kurumunun sağlamlığına bağlıdır.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Bakü'de önemli bir toplantıya katıldı. Türk Devletleri Teşkilatı Bakanlar Toplantısı'nda konuşan Göktaş, ailenin toplumun temeli olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kararıyla iki bin yirmi beşin Türkiye'de aile yılı ilan edildiğini hatırlattı. Bu adımın aile politikalarına verilen önemin göstergesi olduğunu söyledi.
Saldırıların hedefinde öncelikle aile vardır.
Küreselleşme, dijitalleşme ve toplumsal değişimlere dikkat çekti. Boşanma oranlarının artması, evlilik yaşının yükselmesi gibi sorunların tüm ülkelerde ortak olduğunu belirtti. Göktaş bu tehditlere karşı Türk dünyasıyla ortak stratejiler geliştirilmesi gerektiğini ifade etti. Türkiye'nin aile yapısını güçlendirmek için çok sayıda politika hayata geçirildiğini anlattı. Aile danışmanlığı, evlilik öncesi eğitimler ve yaşlılara yönelik modeller hepsi aileyi korumaya yönelik adımlar arasında. iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında ise yıl boyunca projeler ve etkinlikler düzenlenecek.
Kıymetli misafirler, biz Türkiye olarak bu bakış açısıyla aile politikaları noktasında önleyici, kapsayıcı ve sürdürülebilir yaklaşımlar geliştiriyoruz. Bireyi, aileyi ve toplumu birlikte.